Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Toca Boca'da ev turu vlog çekeceğiz. Bugün size aldığım evimi gezdireceğim. O zaman başlayalım. İyi seyirler. Şimdi ilk önce birinci kattan başlayalım. Şimdi burası bir giriş. Girişim balkonu burası. Balkon değil. Aslında kapının önü.
Veranda. Veranda.
Veranda, evet. Burada oturuyoruz aile, ailecek oturuyorlar. Sonra burası ayakkabılık. Burada böyle dondurmadan lamba var. Aynamız var. King'in ve Millie'nin suluğu var. Sonra mutfağımız var böyle. Böyle mutfağımız var. Burası, burası e, mutfak. Bu buzdolabı. Sonra buraya ıvır zıvırları koyuyoruz.
Ivır zıvır dediğin ne?
Yani böyle tabak, sonra mini ocak, blender, kaşık, çatal, bıçak.
Hmm, anladım.
Öyle. Öyle iyice bakın. Böyle.
Evin içi karanlık mı sanki?
Evet.
Neden?
İsterseniz sabah yapayım.
Yok sabah yap, ya sabah yaparsan daha iyi olur gibi sanki ama.
Tamam ama onlar da uyanmadı.
Hmm, bak şimdi iyi oldu.
Burası oturma odası. Burada böyle Millie ve King, yani ailecek burada yorulduklarında buraya oturuyorlar. Mesela Mini, Millie ev temizliği yaparken buraya oturuyor.
Hı hı.
Burası salon. Böyle.
Salon ve PlayStation'ımız da var yani.
Evet.
Hmm.
Burası tuvalet.
Tuvalet mi banyo mu?
Tuvalet. Tuvalet, banyo. Karışık.
Ha, ikisini bir yapmışsın yani.
Evet, ikisini de bir yaptım.
Anladım.
Biraz hızlı geçtim.
Yo, gayet iyiydi.
İkinci kata gidelim. <laughs> Böyle bir şey çıktı. Arkadaşlar Toca Boca'yı size de tavsiye ederim. Çok güzel bir oyun. Ben çok seviyorum.
Ama önce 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 ne? Önce ne? Toca Boca'dan önce. Ödevler yok mu?
Ödevler yani öyle. Ödevlerinizi bitirin.
Dersinizi çalışın.
Dersi çalışın. Zamanınız kalırsa oynayabilirsiniz.
Evet.
Burası veren, veren, veranda.
Veranda.
Söyleyemiyorum ben oraya.
Burası artık verandadan çıktı. İkinci katta veranda olmaz. Burası artık teras kat oluyor.
Teras.
Havuzlu teras kat olmuş.
Burada çocuklar uyuyor falan. Yüzüyorlar. Mangal yapıyor, yapıyorlar. Böyle.
Mangal değil o. Barbekü.
Ha, unutmuşum. Ben çok bilmiyorum.
Barbekü, masa. Burada güneşleniyorlar. Burada yemek yiyorlar. Burada yüzüyorlar. Burada minik bir köpüşümüz var. Oyuncak köpüş. Burada Millie ve King uyuyor.
Hmm.
Millie'nin makyaj masası. Böyle kıyafetler. Arkadaşlar bu kesinlikle reklam değil. Kesinlikle reklam değil. Burada evet, tanıtım da değil, reklam da değil.
Tanıtma değil, reklam değil. Sadece oyunumuzun içeriğini gösteriyoruz.
Sadece bir oyunumuzu gösteriyoruz.
Kurduğumuz evimizi gösteriyoruz.
Kurduğumuz evimizi gösteriyoruz. Hayat, buradaki hayat gösteriyoruz. Burada Millie ve King ee, kickbox yapıyorlar.
Hmm, spor salonu gibi bir yer yani.
Evet.
Spor odası diyelim.
King Millie'ye zorla Millie ve King duvarı deldiler buraya. Böyle şey koydular.
Gömme dolap koydular.
Evet. Ee, King yeşil kuşakta, Millie kırmızı kuşakta. Millie sanki biraz daha önde. Ben tam bilmiyorum kuşakları. Burada Nicholas var. Burada Prudence var. Burada böyle oyuncakları var.
Uyuyorlar.
Evet, uyuyorlar şu anda.
O zaman evi biraz sessiz tanıt. Uyumasınlar.
Yok, duymazlar.
Hmm.
Burada Prudence'ın üstleri var.
Dolabı var yani.
Evet. Oyuncağı var. Böyle.
Güzelmiş.
Evet. Sonra Prudence burada ders çalışıyor. Bir tane elmasımız var şu. Prudence'ın normalde şu anda ders çalışması gerekiyor ama dün akşam çok yorgundu. Bir kafeteryaya gittiler. Ay kapanmıyor. Aa, kapatamıyorum, kapanmıyor. Az önce kapandı ama geri açıldı. Heh, şimdi kapandı. Burada Prudence çiçek beslemeyi çok seviyor. O yüzden burada çiçek büyütmeyi çok seviyor. Çiçekleri. Ve ve merhaba.
Hmm, çocuklar uyandı.
Nicholas sen babamı uyandır. Ben de annemi. Tamam. Baba, baba.
Ne oldu? O da uyumaya gitti.
Anne. Anne. Uyanın.
Aa, ne oluyor?
Uyanmıyorlar.
Sabah mı oldu çocuklar? Neden bu saatte uyandınız? Daha saat çok erken değil mi? Yoksa biz mi farkında değiliz saatin geçtiğinden?
Babam rüya görüyor herhalde.
Hayır, hayır. Sizin sesinize uyandım. Bir şey mi oldu? Niye uyandırdınız bizi?
Ay bir şey mi oldu? Çocuklarıma bir şey oldu. Ne oldu? Ne oldu? Ben de söyleyeyim. Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Aa, tamam, panik yapma hayatım. Ben de zaten onları merak ettiğim için uyandım ama zannedersem korkacak bir şey yok. Neyse, uyanmışken bari biraz bir şeyler mi yesek? Kahvaltı falan mı yapsak?
Olur olur, çok iyi olur. Olur.
Karnımız acıkmış. Hadi kahvaltı hazırlamaya gidelim hep beraber.
Olur. <laughs> Yay. Yay. Çok güzel.
Baba beni fazla sallama. Başım ağrı döndü artık yani başım.
Baba beni fazla sallama. Başım dönüyor. King kendine gel. Ay pardon hayatım.
Kahvaltı. Ay, ay sabah oldu uyanamadık.
Ay.
Kahvaltı hazır mı?
Hazırlamaya gidiyoruz King.
Hadi gidelim lütfen. Bir an önce kahvaltı yapmak istiyorum. Karnım çok acıktı.
Ve aşağıya iniyorlar. Ya çok tatlı.
Hmm, kaykay da aşağı iniyor.
Bekliyoruz. Ve geldiler.
Hı hı.
Geldik. Hadi gidelim.
Gidelim, karnım çok acıktı.
Benim de çok acıktı. Benim de. Benim de acıktı harbiden. Hadi siz şuraya oturun. Otur bakalım. Sen de otur hayatım. Ee, ne yemek istersiniz? Waffle yemeye var mıyız?
Yani bu saatte mi? Daha çok erken. Biz şimdi yumurta yiyelim önce.
Tamam.
Sabah kahvaltımızda biliyorsun ki yumurta yenilmesi gerekiyor.
Öğlen yeriz.
Çok önemli bir besin.
Çaydanlığı da koydum ben.
Tamam, çayımız da kaynasın. Çant çaydanlığı tavanın içine koydum.
Yanlışlıkla koydum.
Evet, ben de istiyorum. Ben de istiyorum. Tamam.
Ben yemeyeceğim.
Hmm.
Süt mü? Evet süt. Sen de çay hayatım.
Ben süt içeceğim.
Sen de çay.
Ben çay isterim.
Tamam sana çay.
<clears throat>
İlk önce doldurayım şu çocukların sütünü.
Hı hı.
Ben de bir su içeyim.
E çocukların sütünü masada doldursan ya. Hayatım yerde niye dolduruyorsun?
<laughs> Öyle istiyorum. <laughs> Tamam. Ay üç tane sütü kim içecek?
İşte ben de süt istiyorum dedim ya.
Neyse ben içeyim.
Ya ben içecektim.
Sen çay istiyorsun hayatım.
Çay mı istiyor? Tamam, çay yoksa süt al. Yumurtalar yanacak şimdi.
Onlar öyle. Kıvamı öyle hayatım.
Hmm, hemen olmuyor yani.
Hemen olmuyor.
Anladım. Hı hı. Ne? Bu ne ya?
Ne oldu hayatım?
E karnımız acıktı artık.
Tamam, şunu şuraya koyalım. Seninki de burada hayatım. Çaydanlığı burgerlerin üstüne koydum yanlışlıkla ya.
Yakacaksın etrafı. Kaleminle alabilirsin, daha kolay olmaz mı?
Ya bilmem nereden koyulur. Yok, kalemimle alamıyorum ben, o yüzden şu kalemimi şuraya koyayım. Kalemimle hiç yapmadım. Ay bir saattir uğraştım. Tutun şunu bakayım çocuklar. Hayatım burası senin, sen de içersin. Evet ben yedim. Kardeşim de yedi. Ben de yedim. Ay benim yumurtam nereye gitti? Hı, yedim. Ay, yemişim yanlışlıkla, unuttum ya. Hadi sütünüzü için. Ay, tabaklar kırılacak ya. Şunları şöyle yıkamaya atayım. İçleri de su doldu ya. Neyse kalsın şunlar burada. Evet ben çocukları kucağıma aldım şimdi. Birazcık televizyon izleyelim.
Hı.
Arkadaşlar yemeğimizi yedik. Şimdi sonuna geçiyoruz. Evet gelin çocuklar.
Gidiyoruz. Televizyonumuzu izliyoruz. Televizyon da açık kalmış. Sahurda izlemiştik. Ne?
Diğer oda.
Diğeri de burası.
Bu zaten ev tanıtım videosuydu.
Evet, bura.
Burası banyo.
Banyo.
Hı hı.
Bu mutfak burası. Şimdi ikinci odayı burayı tanıtmamıştım. Burası şey, veranda. Böyle gelirken oturuyoruz.
Hı hı.
Alarmları açtım. Şimdi bu kadar videomuz. Evimiz bu kadardı.
Evin tanıtım videosu bu kadar zannedersem.
Evet.
Tamamdır. O zaman bir dahaki videomuzda e, evde günlük yaşam.
Videosu.
Yani bir günlük evde yaşam videosu çekeriz. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın.
Hoşçakalın.
Kanalımıza abone olmayı, bizlere destek olmayı, like atmayı, yorumlarınızı bekliyoruz.
Unutmayın. Unutmayın.
Kendinize çok iyi bakın.
Görüşürüz. Görüşürüz. Bay bay.